Motor.
Şimdi çok uzaklarda kimsenin gelemediği, gelip de bir bok göremediği, hocaların bir şey bilmediği, bilse de anlatamadığı çok uzak bir fakültedeyiz. Dicle Veterinerlik Fakültesi'nde. Konuğumuz Junior Süleyman. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Süleyman, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
İki.
Süleyman, kaç sayısın var?
Sekiz.
Süleyman, sekiz öksüz arkadaşı, havada savrulan babası ve yetim annesiyle birlikte yaşamakta. Süleyman, bu acıların içinde biliyoruz, anlıyoruz. Bize bir türkü söylemek ister misin?
Tabii. Analar, babalar, bize nasıl yürek var?